Ayet-i kerimede dikkat çeken bir başka husus da tövbe edilmesidir sevgili kardeşlerim. Hazreti İbrahim kendisi bir peygamber olduğu halde tövbe ediyor. Şimdi peygamberlerin tövbe etmesini KUR'AN bize anlatıyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de biz tövbe ettiğini biliyoruz. Talim makamında bunlar. Genellikle tövbe etmeleri talim makamında diye ifade edilir. Yani bize Müslümanlar olarak, müminler olarak sürekli yaptığımız hatalardan dolayı tövbe etme dersini veriyor. Bunu bize öğretiyor. Bir de tabii biz biliyoruz peygamberlerin ismet sıfatları var. Bizim inancımıza göre Cenab-ı Hak onları günah işlemekten muhafaza ediyor, koruyor. Ama bunun yanında zelle tabir edeceğimiz kendileriyle Allah arasındaki olan münasebetlerde bazı noktalar gözükebilir ki onlar bizim anladığımız manada değil. Bu tür ufak dediğimiz onlara bize göre, onlara göre çok büyük olan durumlardan dolayı da tövbe etmiş olabiliyorlar. Dolayısıyla tövbe aslında bir ibadet değerli kardeşlerim. Tövbe insanın Allah'a rücu etmesi, bir rücu etme niyeti, dönme niyetidir. Çünkü tövbenin kendisinin anlamı zaten ev kökünden gelen bir kelimedir. Dönmek demek. Yani tabiri caizse rotayı, dümeni Allah'a doğru ben yöneltiyorum demektir tövbe etmek. Sana dönüyorum ya Rabbi demektir. Yaptığım bir takım şeylerden vazgeçiyorum. Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tövbe ettiğini ifade ettik. Hatta hadis-i şeriflerinde vardır o. Onun ene etubu kulle yevm seb'ine merraten ev mi'e merratin diye ifade eder hadis-i şeriflerinde. Düşünün Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ki KUR'AN-I Kerim'de geçmiş ve gelecek günahları affedilen bir peygamber olarak bize ifade ediliyor. Çünkü diğer peygamberler gibi onun da ismet sıfatı var. Günde 70 ya da 100 defa tövbe etmek. Ne demek bu? İşte bu bir talim makamı. Bize buyuruyor ki demek ki bu ayetler ve hadisler, peygamberimizin sözleri, müminler olarak biz her gün bilerek ya da bilmeyerek birçok hata ve kusurların içerisinde bulunabiliyoruz. O yüzden Hazreti Peygamber'in de sünnetine uyarak, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın da KUR'AN'da bildirilen bu sünnetine uyarak ki bütün peygamberlerin bu manada <clears throat> ortak bir yol takip ettiklerini görüyoruz. Mutlaka bizim şuurlu ve bilinçli bir şekilde tövbe etme alışkanlığı kazanmamız lazım. Bu çok önemli. Allah'a tövbe etme alışkanlığı kazanmak. Çünkü çoğu insanlar vardır ki hata yapıyor ama tövbe etmiyor.
Günah işliyor, tövbe etmiyor. Demek ki günahının günah olduğunun farkında değil. Ya da bunu itiraf etmiyor, kabul etmiyor. Bu en büyük bir felaket ve zarardır değerli kardeşlerim. Tövbe etmek de çok büyük bir nimet. Allah'a döneceğini insanın ibraz etmesi, ortaya koyması, söylemesi tövbeyle çok büyük bir nimet. Bunun için bunu Hazreti Peygamber hadislerinden anlıyoruz ki alışkanlık haline bizim getirmemizi istiyor. Ne demek günde 70 defa, 100 defa tövbe etmek? Dilimiz alışsın buna, sonra bilinçli ve şuurlu bir şekilde Allah'a döndüğümüzü, Allah'a yöneldiğimizi ne yapalım biz de ifade edelim değerli kardeşlerim. Onun için biz de şöyle diyoruz: Allah'ım sen bizleri, aile fertlerimizi Müslüman olarak yaşat, Müslüman olarak öldür. Neslimizden sana inanan ve isyan etmeyen insanlar çıkar. Sana her gün tövbe etmeyi nasip et ve tövbelerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Bakara suresi 129. ayeti kerimeye şu anda göz atıyoruz değerli kardeşlerim. Yüce Rabbimiz burada bize şöyle hitap ediyor. Yine Hz. İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın dualarına bu ayeti kerimede devam ediyor. Rabbena veb'ath fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim inneke entel azizul hakim. Yani ey Rabbimiz, o Müslüman ümmetin içinden onlara senin kitabının ayetlerini okuyacak, KUR'AN-I Kerim'i ve sünnet-i seniyyeyi öğretecek ve onları şirk pisliğinden temizleyecek bir peygamber gönder. Çünkü sen güçlüsün. Kimse sana galip ve üstün gelemez. Sen hikmet sahibisin. Hikmet ve maslahatın gerektirdiğinden başkasını yapmazsın. Bu dua İbrahim ve İsmail Aleyhisselam'ın yine mübarek duaları cümlesindendir ki efendim bir süredir Hz. İbrahim ile İsmail'in KUR'AN'da zikredilen bu dualarını okuyoruz ve o duaların bize verdiği mesajları anlamaya çalışıyoruz değerli kardeşlerim. Yüce Allah onların dualarını kabul buyurmuş ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi onların neslinden peygamber olarak göndermiştir. Bu yüzden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur bir hadis-i şeriflerinde: ben babam İbrahim'in duası, İsa'nın müjdesi, Amine'nin rüyasıyım demiştir.
Değerli kardeşlerim, Bakara suresi 130, 131, 132, 133 ve 134. ayet gruplarına gelmiş bulunuyoruz. Bu ayetlerin önceki ayetlerle münasebetine, alaka ve ilişkisine kısaca temas etmek istiyoruz. Yüce Rabbimiz Halil İbrahim Aleyhisselam'ın yaptığı güzel işleri ve tevhid meşalesi olan Beytullah'ı yapmasını anlattıktan sonra Yahudi, Hristiyan ve müşriklerden onun dinine muhalif olanları şiddetle kınadı. Zayıf görüşlü, aklı kıt, aklı az ve şeytanın adımlarına uyan her kötü kimseden başkasının onun dininden yüz çevirmeyeceğini vurguladı. Gelelim ayetlerin tefsirlerine ve izahlarına. 130. ayet-i kerimede, Bakara suresi 130. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak bizlere şöyle hitap ediyor. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ وَلَقَدْ أَصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. İbrahim'in dininden ve onun yüce şeriatından kendini bilmez, alçak ve sefihten başkası, yani akılsız, düşünemeyen insandan başkası yüz çevirmez. Peygamberlik ve önderliğe insanların arasından onu seçtik. Şüphesiz o ahirette de salih kullarımızdan, yani bize yakın yüksek derecelere nail olan kullarımızdandır. Sevgili dostlar, bu ayet Yahudiler hakkında nazil olmuştur. Onlar Allah katından gelmeyen bir yol uydurmuşlar ve tuttukları yolda İbrahim'in dinine aykırı hareket etmişlerdir. Halbuki İbrahim Aleyhisselam onların da atası oluyor. Hepimizin, Müslümanların da onların da ortak atası. Ama onlar İbrahim'in dinine aykırı bir şekilde hareket etmişlerdir. Bu sözün doğruluğunu Allahu Teala'nın şu ayeti de tasdik etmektedir. İbrahim ne Yahudiydi ne de Hristiyandı. O yalnızca doğruya yönelen bir Müslümandı.
Puta tapanlardan da değildi. Doğrusu İbrahim'e en yakın olanlar, ona uyanlar, bu peygamber ile müminlerdir. Doğrusu Allah müminlerin dostudur. Ki Ali İmran suresi 66 ve 67. ayet-i kerimelerinde Cenab-ı Hak Hazreti İbrahim'in yolundan gidenin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve ona uyan müminler olduğunu bu ayet-i kerimesinde bize ifade ediyor ve anlatıyor. Çünkü Hazreti İbrahim Aleyhisselam tevhid dinine sahipti ve tevhid için mücadele etmişti. Bunun için hatta ateşlere atılmıştı bildiğimiz gibi değerli kardeşlerim. Ama Hristiyanlara ve Yahudilere bakıyoruz. Bunlar bu inanıştan ayrılmışlar. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a da uymamışlar. Bu yüzden de efendim İslam'ın dışında, Hazreti İbrahim'in o Hanif dininin dışında, o İslam dininin dışında bir yol takip etmişlerdir ki bu yol asla kabul edilecek bir yol değildir diye ayet-i kerime bize bunları hatırlatıyor ve bildiriyor. 131. ayet-i kerimesinde Bakara suresinin Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. İz kâle lehu rabbuhu eslim kâle eslemtu li rabbil alemin. Hatırla ki bir zamanlar Rabbin ona Rabbinin emrine teslim ol ve ona candan kulluk et demişti de o alemlerin Rabbi Allah'ın emrine teslim oldum ve hükmüne boyun eğdim diye cevap vermişti. Değerli kardeşlerim, tabi zaman zaman bunları hatırlatıyorum. KUR'AN-I Kerim'deki ayetler peygamberlere hitaben nazil olmuş ayetlerdir. Peygamberlerin hikayelerinden, kıssalarından bahseder. Onlara verilen emirlerden bahseder. Onların dualarından bahseder. Başına gelenlerden bahseder. Çeşit çeşit noktalardan ayet-i kerimeler bahsederler. Ama bunlar sadece o peygamberlere has olan şeyler değil. Sadece o peygamberlerin kıssalarına mahsus olan şeyler değil. Bunların hepsinin bize bakan yönleri var. Okuduğumuzda hep bunları biz kendimiz ona kendimizi muhatap ederek yaklaşmamız lazım. Ve o zaman işte Kur'an'ın bu ayetleri bize bir fayda sağlayacaktır. Mesela bunlardan bir tanesi de bu. Cenab-ı Hak ona sen teslim ol, İslamiyet'e boyun eğ, Müslüman ol, Allah'a itaat et dediğinde o da ben de alemlerin Rabbine efendim boyun eğdim, Müslüman oldum ve sana itaat edeceğim manasında bir cevap veriyor değerli kardeşlerim. Şimdi biz buradan ne anlamış oluyoruz? Aslında Yüce Rabbimiz hepimize Müslüman olun, hepimize teslim olun, hepimize Allah'a kulluk yapın emrini vermiş oluyor Hazreti İbrahim'in şahsında.
Müslüman olan insanlara şimdi şöyle diyebilirsiniz belki. Efendim peki biz Müslümanız, bir müminiz. Bu ayet-i kerimeyi okuyoruz. Neden biz yine biz de Müslüman olmak için böyle bir emri tutmuş olalım? Ya da İbrahim Aleyhisselam'ın, İsmail Aleyhisselam'ın kendisi de zaten bir peygamber. Neden böyle bir emirde buyuruyor, bir emirde bulunuyor Cenab-ı Hak? Bunu da şöyle anlamamız mümkün değerli kardeşlerim. Çünkü normalde Müslüman bir insana hadi sen Müslüman ol, mümin bir insana iman et demek bir başka mana ifade etse gerek. Çünkü zaten mümin ve zaten Müslüman. Bu şu demek değerli kardeşlerim. Yani siz İslam üzere olmaya devam edin. Allah'a itaat etmeye devam edin. İman üzere olmaya devam edin. Efendim İslam ve iman dediğimiz şey sadece bir anlık meydana gelen bir şey değildir. 3 gün iman ettin, 5 gün iman ettin, 10 gün İslam oldun, Müslüman oldun, Allah'ın emrini yerine getirdin değil. Ölene kadar. Fa'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin ayetin ifadesine göre ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et diyor Cenab-ı Hak. Yani sen bu teslimiyetini, bu boyun eğmeni Allah'ın sana ölüm emri gelinceye kadar devam ettir. Müslüman olarak yaşamaya, iman üzere yaşamaya devam et manasını buradan anlamamız lazım değerli kardeşlerim. Hepimiz işte o zaman ayet-i kerime gerçekten tabiri caizse bizi can evimizden vuruyor ve bizim içimize kadar işliyor ve bizi etkiliyor. Öbür türlü olduğunda işte Hazreti İbrahim'e Allah'ın verdiği bir emir gibi düşünürüz. Biz de kendimizi onun dışında tutarız ve o zaman KUR'AN-I Kerim'de bize herhangi bir şey söylememiş olur ki bu KUR'AN-I Kerim'e hürmetsizlik, Cenab-ı Hakk'ın bu emrine büyük bir saygısızlık manasını ne yapacaktır? Taşıyacaktır. Böyle bir şey asla düşünmeyelim. Zaten biz burada şunu da hatırlamış olalım değerli kardeşlerim. Efendim Cenab-ı Hak bu kainatın tamamını kendisine boyun eğdirmiştir. Bir İslam aliminin ifadesiyle kainat Müslüman bir kainattır yani. Allah'a teslim olan bir kainattır. Allah'ın emirlerine uyan bir kainattır. Ya cansız varlıklar, güneşler, küreler, aylar, yıldızlar, bitkiler, insan vücudundaki hücreler vesaireler, aklımıza gelen bütün varlıkların hepsi Cenab-ı Hakk'ın emrine teslim olan varlıklardır. Ama iradeleriyle değil. Gayri iradi ve iradesiz. Sadece Cenab-ı Hakk'ın emrini dinleyip Müslüman olan bir kainatla karşı karşıyayız. Müslüman kainat modeli diyoruz biz buna. Kainat Müslüman, kainat Allah'a teslim olmuş. Allah, Yüce Rabbimiz kainata koyduğu bu teslim olma kanununu insanlardan da istiyor. Nasıl bu kainattaki varlıklar benim emrime boyun eğip gayri iradi olarak, onlara çünkü irade vermemiş Cenab-ı Hak, Benim yoluma girmişler ve benim emrimi dinliyorlarsa ey insanlar, siz de iradenizle benim yolumu seçin ve kainattaki bu Müslüman olma kanununa, Allah'ın bu kanununa siz de uyun iradenizle diye Yüce Rabbimiz bu ayetiyle o kanuna uymayı bizlerden bekliyor değerli kardeşlerim. Ve bu kanuna uymaya ve bu kanuna devamlı uymaya bizi teşvik ediyor. Çünkü kainat kıyamete kadar buna uyacak. Buna uymazsa zaten kıyamet kopacaktır. Yani daha doğrusu Cenab-ı Hak bu uyumu ortadan kaldırdığında kıyamet dediğimiz şey ortaya çıkacaktır. Dolayısıyla insan da <clears throat> hayatta yaşadığı müddetçe kendi kıyameti kopuncaya kadar, yani ölünceye kadar, Azrail aleyhisselam kapısını çalıncaya kadar Müslüman olmak, Müslüman ölmek, mümin olmak ve mümin ölmek için çaba göstermek zorunda sevgili kardeşlerim. Bunu zaman zaman hatırlatıyorum. Efendim, mümin ve Müslüman olmak aslında ne zaman bir insan için söylenebilir? Sadece ve sadece Müslüman olarak öldüğü zaman söylenebilir. Mümin olarak öldüğü zaman söylenebilir. Eğer mümin olarak ölmüşse o insan mümindir. Mümin yaşamıştır ama belli bir müddet sonra imanını Allah göstermesin kaybedebilir. Çeşitli etkenlerle iman ve İslam ortadan kalkabilir. Bu yüzden imanla yaşayıp imanla ölmeye, efendim Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölmeye dikkat etmek, kılı kırk yararcasına dikkat etmek zorundayız. Yüce Rabbimiz efendim Bakara suresi 132. ayet-i kerimesinde bizlere şöyle buyuruyor. Hz. İbrahim'in çocuklarına bir vasiyetinden bahsediyor ve diyor ki: وَوَصَّى بِهَا İbrahimu benihi ve Yakubu <clears throat> Ya beniyye innallaha astafâ lekumud-dîne felâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Bu okuduğum ayet-i kerimenin mana itibarıyla <clears throat> bundan önce okuduğum ayetle gerçekten bir ilişkisi, bir bağlantısı var. O da Müslüman olmayla ilgili değerli kardeşlerim. İbrahim Aleyhisselam <clears throat> oğullarına kendi dinine tabi olmalarını vasiyet etti. <clears throat> Aynı şekilde Yakup Aleyhisselam da İbrahim Aleyhisselam'ın dinine ilerletelim. <clears throat> Aynı şekilde Yakup Aleyhisselam da İbrahim Aleyhisselam'ın dinine uymaları hususunda oğullarına vasiyette bulundu. Her ikisi de dediler ki, ey oğullarım, Allah size din olarak İslam'ı seçti.
Öyleyse size ölüm gelinceye kadar İslam'da sebat edin. Öyleyse siz de size ölüm gelinceye kadar İslam'da sebat edin ve bu dine bağlı olarak ölünüz. Hani Rabbi ona teslim ol buyurduğu zaman o da alemlerin Rabbine teslim oldum demişti. Yani bir önceki ayet-i kerimenin manasında. Yani Allah ona ihlas ve teslimiyetle emrime boyun eğ diye buyurunca o da hüküm ve ölçü olarak emre icabet etmişti. Ve İbrahim bunu oğullarına ve Yakup da oğullarına tavsiye etmişti. Yani Allah'a teslim olmayı, İslam milletine girmeyi onlara da öğütlemişti. Çünkü ona titizlikle bağlıydı. Vefat edeceği zaman ona çocuklarının bağlı olmasını istiyordu. Çocukları da bunu kendilerinden sonra torunlarına tavsiye ettiler. Ey oğullarım, Allah sizin için dinini seçti. Onun için siz de yalnız Müslüman olarak can verin dedi.